Herkese merhabalar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce hep hazır aldığım Trakya'nın meşhur Hayrabolu tatlısını deneyeceğiz. Hamuruna kadar evde yaptık. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Zaten içerisinde kullandığımız malzemeler çok basit, herkesin evinde olan maliyetsiz malzemeler. Hemen tarifimize geçelim. Tarifimizin ana malzemesi tuzsuz lor peyniri. Birazcık yağlı peynir de kullanırsanız, yani tuzsuz lor peynirinin yağlı olanını kullanırsanız çok daha güzel olur. Rondomuzun içerisine 400 gram peynirimizi, lor peynirimizi ekliyoruz. Dediğim gibi tuzsuz olmasına özen gösterelim. Ardından 3 tane yumurtamız var. 3 yumurta ve peyniri rondodan güzelce çekiyoruz. Böyle krema kıvamında olacak. Sürülebilir peynir kıvamına gelmesi gerekiyor. İçerisindeki peynirlerin topak topak kalmaması gerekiyor. Kullanacağımız kremayı hazırladık. Çırpma karıştırma kabımızın içerisine alalım. İçerisinde sıvı yağ yok, şeker yok. Onu tekrardan belirteyim. Yine malzeme listesini aşağıya eklerim. Oradan takip edebilirsiniz. Üzerine 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un ve 2 çay kaşığı karbonat ekliyoruz. Karbonat renginin hem kahverengi olmasını sağlayacak hem de kendine has bir kokusu olduğu için istediğimiz görüntüyü ve lezzeti verecek bize. İlk etapta spatula ile karıştırıp sonrasında elimizle yoğurarak hamurumuzu hazırlayacağız. 1 su bardağı un tam geliyor. Çok fazla koyarsanız hamurunuz kuru olabilir. Tatlımın hamurunu bu şekilde hazırladım. İçerisine başka malzeme girmiyor. Dediğim gibi çok basit. Herkesin evinde olan malzemeler ve 10 dakikada hazırlayabileceğiniz bir hamur malzemesi. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine hamurlarımı hazırlayarak devam edeceğim. Kıvamını da görebilirsiniz bu şekilde. Ben hamurlarımı hazırlarken fırınımı da 170-180 civarı ısıtmaya başlıyorum. Isınmış olan fırına tatlılarımızı göndereceğiz. Cevizden birazcık büyük olacak şekilde hazırlıyoruz. Tatlımız aynı zamanda çok bereketli oluyor. Bu tatlıyı dilerseniz hamurunu hazırlayıp şerbetini dilediğiniz zaman birleştirebilirsiniz.
Şekillerini böyle yüz yuvarlak yapmaya dikkat edelim. Hamurun kıvamını da elimle yuvarlarken net bir şekilde görebilirsiniz. Hiçbir şekilde dağılma olmuyor. Bu şekilde bütün tatlılarımı hazırladım. Şimdi ısınmış olan fırına tatlılarımızı gönderiyoruz. Güzelce nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Hamurlarımız hazır. İyice soğumasını bekleyeceğiz şerbetle birleşmesi için. Görüntü olarak gerçekten istediğim görüntüye ulaştım pişirme hususunda. Lezzet olarak da çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tatlı. 4 su bardağı toz şekerini geniş yayvan bir tencerenin içerisine alalım. Benim en büyük tavam buydu. Tencere olarak dardı tencerelerim. Hani geniş yayman bir tencere kullanırsanız gerçekten şerbetini çektirme aşamasında daha rahat edersiniz. Üzerine 7 su bardağı da su ekliyoruz. Şeker kaynamaya başlayınca tatlılarımızı şekerin içerisine atacağız. Alt kısımlarını deliyorum. Güzelce iç kısmı da şerbetini çeksin diye. Bu aşamada hamurlar piştikten sonra, soğuduktan sonra paketleyebilirsiniz. Dilediğiniz zaman tatlılarınızı hazırlayabilirsiniz. O anlamda da elinizin altında tatlarınız hazır olmuş olur. Püf nokta olarak tatların iyice soğuması gerekiyor şerbetle birleşirken. Şeker tamamen eridikten sonra birkaç damla da limon suyu ekledim. O aşamayı çekmeyi unutmuşum. Ardından tatlılarımızı şerbetin içerisine atıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte hiç karıştırmadan şerbetini çekene kadar tatlılarımızı pişiriyoruz. Rengi de koyulaşmaya başlıyor zaten. Bu şekilde tatlılarımız artık hazır. Hemen uygun bir tepsinin içerisine alacağım. Kalan şerbeti de üzerine dökeceğim. Tatlımızın püf noktası olarak dibinde kalan şekere bir çay bardağı kadar soğuk su ilave edip sadece bir taşım kaynatıp tatlıların üzerine dökelim. Beklediği esnada da şerbetini güzelce çekecektir. Böylece tatlıda şekerleşme olmayacaktır. Tatlımız şerbetini çektikten sonra üzerini bol tahin ve fıstıkla süsleyip tatlımızı servise hazırlıyoruz.
Çifte kavrulmuş tahin eşliğinde gerçekten nefis oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Denedikten sonra yorumlarınızı da bekliyorum. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz, daha önce kanalıma abone değilseniz de sağ alttaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Deneyenlerin yorumlarını bekliyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Hemen iç kısmını, dokusunu da gösterdikten sonra videomu sonlandıracağım. Biraz erken yaparsanız ve vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız tamamen şerbetini çekiyor. Ben burada biraz iftara götürdüğüm için bu tatlıyı hemen iç kısmını göstermek istedim. Ama bekleyenler şerbetini çok çok daha güzel çekmişti. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.